Bu videomda sizlere üçgende kenarortay uzunluklarının neden ikiye bir oranda olduğunu göstereceğim. Öncelikle E'den F'ye doğru parçası çekelim. E F A C'ye paralel olduğu için A B C ve E B F üçgenleri benzerdir. Benzerliği yazmadan önce eşit olan açıları belirleyelim. Şimdi benzerliği yazıyoruz. Şimdi benzer olan kenarları oranlayalım. A C B üçgeninde alfa açısının gördüğü kenarın uzunluğu ile E F B, E F B üçgeninde alfa açısının gördüğü kenarın uzunluklarını oranlıyoruz. Benzer işlemi diğer açıların gördüğü kenarların uzunlukları için de yapıyoruz. Benzerlik sabiti iki olduğundan E F uzunluğu Y kadardır. Dikkatli bakınca E F G ve A G C üçgenleri arasında da kelebek benzerliği olduğu görülüyor. Eşit olan açıları belirledikten sonra benzerliği yazıyoruz. Şimdi benzer kenarları oranlıyorum. Benzer kenarlar ikiye bir oranda olduğu için G C'ye iki K, E G'ye K diyebilirim. Benzer şekilde A G uzunluğu için iki L, F G uzunluğu için L diyebilirim. A F ve E C için geçerli olan bu durum B D için de geçerli olacaktır.
Böylece oranları ispatlamış olduk. Başka bir ispat videosunda görüşmek üzere.